Başakşehir Living Lab, İstanbul Design Factory, Kültür Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi ortaklığında bir workshop yapıyoruz. 30 küsür katılımcımız var. Hepsi üniversite öğrencisi. Mimarlık ve iç mimarlık bölümlerinden üniversitelerin. Amacımız da Başakşehir Living Lab'deki teknolojileri ve genel anlamda da teknolojiyi sergileyebileceğimiz teknoloji deneyim alanları tasarlamak. Yani teknolojiyi deneyimleyecek vatandaşlar. Öğrenciler 2 gün boyunca bu Hamam Arts Hub dediğimiz bu mekanda, eski bir Türk hamamıdır burası, çalışacaklar ve işte bir proje önerileri geliştirecekler. Ve bunları arasından bazılarını seçerek ödüller de vereceğiz öğrencileri teşvik etmek için.